Selamun aleyküm Hacı dayı.
Aleykümselam.
Sen ne yapıyorsun burada?
Burada şimdi biz piknik yapıyor.
Piknik yapıyorsun. Yaş kaç?
Yaş 35.
Ama ben senin gibi böyle ehli keyif, keyfine düşkün bir piknikçi daha görmedim maşallah.
Zaten olsaydı oraya burada yaşardı benim kadar, çoktan geberdiler.
<laughs> Onlar bu keyfi bilemedikleri için mi senin kadar yaşamadılar?
Ya onlar değil, dünyadan haberleri yok. Ne çamlıktan anlarlar, ne çömezden, ne koyundan. Safi kendiyi düşünenler öyle karanser düşünmeyle beraber yaşayamadı gitti.
Hay maşallah ya, semaveri demlemişsin. Buraya o çoban tulluğunu koymuşsun. O elinin altında bir şey var, o nedir o?
Ya bunu karakoldan gizliyorum. Bakarsın jandarma geliyor, kalabalık burası.
Kalabalık diyorsun. Hay maşallah ya. Peki isim nedir?
Efendim?
İsim nedir isim? İsmin nedir?
İsmim mi?
İsmin?
İsmim Müezzinoğullarından, Elmalı köyünden Güççü İmam'ın oğlu Burhan Çağrıcı derler bana.
Hay maşallah. Peki köyün neresi senin?
Köyüm mü?
Köyün.
Köyüm Bulancak kazasının Elmalı köyü.
Elmalı köyündensin. Peki hacı amca, seni şimdi YouTube'a atacağım. Bütün dünya dinleyecek inşallah. Onlara tavsiyen nedir? Uzun yaşamanın sırrı nedir? Bilgi verebilir misin onlara?
Öyle mi?
Tabii.
Aa, şimdi çok güzel yerden sordun. Uzun yaşamanın ilacı temiz kalpli olmak, efendime söyleyeyim, herkese iyilik etmek, duasını almak, az sadakanın çok belayı def etmesi, güler yüzlü, iyi ahlaklı olmak, fakirin, fukaranın duasını almak.
Evet.
37 sene doktorluk yaptım.
37 yıl doktorluk yaptın.
Evet, İstanbul Cerrahpaşa Hastanesi'nden emekliyim.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Efendi, elimin değmediği 12 para köyde az kalmış. Onların duası benim gibi bizim köyü de kayırdı. Bizim köyde benden beraber yaşıyor.
Hay maşallah. Hay maşallah, hay maşallah. Peki hacı amca, senden bir ricamız olsa bizi kırmazsın inşallah. Şu silahını bir çalıştır bakalım, bir görelim. Çalıştır şu silahını.
Bunu mu?
Evet, bir çalıştır.
Ya adrefim havadan vurulurlar.
Yok, hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Sen onları kayırırsın. Bir çalıştır bakalım.
Ama onlar darmadağın olursa.
Yok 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 yok, hiçbir şey olmaz.
Nasıl kaçıyorlar bak sen.
Yok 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 yok, kaçmazlar. Yukarı tut.
Bak.
<laughs>
Adam, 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 adam kalmadı.
<laughs> Hacı amca, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Peki.
Allah hepimizi memnun etsin.
Allah hepimizi memnun etsin diyorsun. Allah seni de memnun etsin inşallah. Son sözün bize ne olur?
Efendim?
Son sözün bize ne olur? Son sözün.
Son sözüm, ananın babanın duasını almak.
Evet.
En birinci insanları yaşatan dünyada ve ahirette huzurlu olması için ananın babanın duasını almak, büyüklerin duasını almak, efendim memleketini, vatanını ziyaret etmek.
Evet. Sana çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet ol. Ellerinizden öpüyoruz inşallah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ ol. Sağ ol hocam.
Allah razı olsun.